Yap. Bıcı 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 bıcı. Hadi bebeği de al, bebeği de al, bıcı yap hadi. Bıcı bıcı yap babacı. Babacık bıcı bıcı yap. Hadi. Bebeği de bıcı bir yaptır. Hadi bebeği de bıcı bıcı yaptır. Hadi. Bebeği de bıcı bıcı yaptır. Bebeği de yaptır. Döv onu aşağı at. Döv onu. Döv onu. Döv onu döv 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 döv. Döv onu. Döv onu döv. Döv onu döv. Bıcı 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 bıcı. At aşağı. At aşağı onu. Döv onu. Döv. Döv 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 döv. Hadi döv. Bebeği döv. Bebeği döv. Bebeği döv. Bebeği döv. Döv bebeği. Bebeği döv aşağı at. Aşağı at onu. At aşağı. At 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 at. At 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 at. Döv onu döv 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 döv. At aşağı. At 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 at. At. Tamam sen yap bici bici. Aferin.